Merhaba sevgili arkadaşlar. İsim analizlerinde takipçilerimizin isteklerine öncelik vermekteyiz. Merak ettiğiniz kişileri kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aradığınız isimler henüz yapılmamışsa yorumlar kısmına istediğiniz isimleri ve görüşlerinizi yazmanızı sizlerden rica ediyoruz. Kişilerin tüm özellikleri, uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, soyadı, doğum tarihi bilgilerini mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Videolarımız kendinizi ve çevrenizdeki kişileri daha iyi tanımanız için bizim sizlere hediyemizdir. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgili Parla Su, Türkçe kökenli olan isminiz Parla, ışık saç, ışılda, ün kazan, tanın anlamına gelmektedir. Kendinize güveniniz tamdır. Mesafeli ve gizemlisiniz. Çevrenizde gelişen olayları takip etseniz de eğer kendi işinize engel oluyorsa ilgilenmekten vazgeçersiniz. Kimi zaman bencil tavırlar sergileyebilirsiniz. Benim dediğiniz her şey sizin için değerli ve özeldir. İsminiz gücü temsil ediyor. Kendinizden emin olduğunuz için toplum içinde güvenli tavırlarınızla dikkat çekersiniz ve lider olmak istersiniz. Sevgilinizi çevresinde saygı gören, kendine özen gösteren güzel insanlardan seçmek istersiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Sanatsal yönlere olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. İsminiz size hızlı düşünen, duyarlı bir yapı veriyor. Sanatta, müzikte, şarkı söylemede veya gösterişli işlerde yetenekli, zarif bir çizginiz var. Başkalarından etkilenmezsiniz ve mantığınızla hareket edersiniz. Şefkatli, nezaketli ve düşüncelisiniz. Başkalarından gelen sevgiye ve cesaretlendirmeye karşılık verirken romantik ve rüya gibi doğanız sizi kolayca aşk ilişkilerine yönlendirebilir. Ne pahasına olursa olsun barışı arzularsınız. Tartışmalardan ve yüzleşmelerden kaçınmak veya başkalarının duygularını incitmek istemezsiniz. Para harcamaktan zevk aldığınız ve pratik olmayı kolayca göz ardı edebileceğiniz için bütçe yapmakta zorlanabilirsiniz.
Türkçe kökenli olan isminiz Su, canlıların yaşamında önemli bir yeri olan rengi, tadı, kokusu olmayan sıvı ve huy, yaratılış, zaman, gençlik, tazelik, canlılık anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. İsminiz size kendinizi ifade etme arzusu ve sık sık içine çekildiğiniz kısıtlamalardan kurtulmak için monotonluktan arınmış insanlarla iletişim kurma isteği veriyor. Olduğunuz gibi ve doğal görünmek istersiniz. Teknik veya yöntemsel çabalarınız sizi yaşamın içine çekebilir. Yapınız gereği dost canlısısınız. Ancak kendinizi ifade etmedeki zorluk nedeniyle birlikte olmanın istediğiniz gibi tadını çıkaramazsınız. Üstlenmeye karar verdiğiniz her işte titiz, kapsamlı olmak, bütünü ile iyi düzenlenmiş bir yaşam sürdürmek isteseniz de sistemi ve düzeni istediğiniz gibi tutmanız kolay olmayabilir. Arzularınız ve ifadeniz arasında yeteneklerinizin kapsamına izin vermeyen bir çatışma vardır. Daha derin niteliklerinizin bu şekilde yerine getirilmemesi sizde baskı ve hayal kırıklığı yaratır. Parla ve Su isminizin ortak özellikleri. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Oldukça ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz.
Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz.